Konularını göreceksiniz. Hem de birinci dönem konularını tekrar edeceğiz. Şimdi sizden istediğim şey şu. E...
Öncelikle milletimize geçmiş olsun. Cenab-ı Allah bir daha böyle bir depremi bizlere yaşatmasın. Bugün itibariyle eğitim öğretimimize başladık. Çadırda başladık. Tedbirden dolayı tedbir alarak çadırda başladık. sekizinci sınıf öğrencilerimiz Atatürk Ortaokulu bahçesinde kurulan çadırda eğitimini görecek. Buradaki öğrencilerimiz sabahçı öğleci olarak eğitimine devam edecekler. Burada altı dersimiz var. Temel altı dersimiz var. Derslerimizin tamamı verilecek. Diğer çadırımız anaokulunun bahçesine kuruldu. Bir diğer çadırımız ise Hekimhan Lisesi'nin bahçesine kuruldu. D K formatında sekizinci ve on ikinci sınıfları desteklemek açısından bu eğitimimizi burada devam edeceğiz. Artçı depremler devam etmektedir. Artçı depremler devam ettiğinden dolayı tedbir açısından çadırda eğitim ve öğretimimize devam edeceğiz.